Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle yan yana arkadaşlar sekizinci bölümü hiç çekemedim arkadaşlar. O yüzden hemen çekiyorum bugün arkadaşlar. Çünkü dedim ki benim takipçilerim sıkılmıştı artık, tabii, tabii ki öldürürüm takipçilerimi. Çünkü çok seviyorum. Sarık öldürürüm. Arkadaşlar İzmir'de saat yirmide onlarla buluşmam gerekiyor. Yani ne odada? Saat yirmide işte. Yemekten gelebilirim. Neyse arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öf ya, bugün ne yapacağız? Hiç, hiçbir şey yapamıyoruz. Değil mi kuzenim? Evet. Hiçbir şey yapamıyoruz. Değil şey. Hadi video çekelim. Bu kamera eski diye bunu çekmiyorum. Şu kamerayı çekeyim. Tamam. Biz de oturalım. Evet. Huu, başladı. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte yaşayacağız. Tabii ki kendimizin köpeği, bizim köpeğimizin, benim de köpeğim aslında. O benim gerçek ne, köpeğim. Sadece, sadece kuzenim değil on beş gün bizde kalıyor o yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi size bir resim çizmeye öğreteceğim. <laughs> Öğreteceğim arkadaşlar. Bakın çok güzel bir resim çizeceğim şimdi. Şimdi bak çok güzel resim çizeceğim. Yeşim şuraya falan koyayım yani. Bakın yeşim burada. Yeşim burada. Bakın gösterdiğim yerde yeşim duruyor. Bakın arkadaşlar çok güzel resim çizdim. Aha. O çok güzel oldu vallahi. Ne ellerime sağlık benim. Allah. Aşkım benim. Kanka abarttın yani. Kim yaptı onu? Ay. Hadi bakayım P U B G Mobile oynayalım. Tamam oynayalım hadi. Şunu şuraya bırakalım. Bakalım tamam. Şimdi ilk önce ben oynayacağım. Tamam. Hadi bakalım. Çocuklar, efendik. Acıktınız mı? Evet. Her şey de çok böyle olmuş. Şimdi pizza var daha buradan. Onları ya üstüne sucuk katalım. Yemeklerimizi yiyelim. Onlara zaten yemek hazırladık. Hı. Şöyle buyurun yemeğiniz hazır. Yere oturun bakalım. Şunu çıkartayım ben. Hadi bakalım.
Ay ben anne. Mia, ay bakalım. Köpeğe sahip gelmez ki o. Gelir, bizim köpek yiyor. Anne Mia'ya da yapar mısın? Tabii ki de yapayım. Arkadaşlar bunu size de tarifini vereyim. Bunu tava aldım. Da böyle oluyor arkadaşlar, tamam mı? Evet buyurun. Buyurun Mia. Bak bir sürü hemen yedi. Bak bak bak, gördün mü? Gördün mü? Kanka ne kadar anne kucağım ne kuzuyorsun yani ne kuzuyorsun yani. Ya tam tam şey yok. Gözümü takayım. Yam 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 yam. Yam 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 bu anne. Bu anne. Ay anne. Şuna. Şuna koyalım. Ben yıkayayım sonra. Al yıka. Bunu koyalım. Ne yıkayayım? Ben de yardım edeyim. Tamam. Eh. Şey ne yapacak? Ne yapacağız biz? Şimdi gitti ya bir de ot gördüm. Aa bak gizlice dışarı çıkalım, oradaki oyun oynayalım mı? Tamam o zaman şimdilik yanımıza yemekler alalım. Dışarı çıkalım. Yıkamıyorum ya da. Bir de onu akşam yapamam. Bak annem uyanın, uyuyunca bak şöyle plan koyamadı. Bak annem ki uyuyunca biz de şey yapacağız. Annem ki uyuyunca, he annemle uyuyunca takıldı. Dışarı çıkacağız. Annem, annelerimiz de bizi bulamayacak. Tamam o zaman. Çok iyi. Tamam şimdi ilk önce valizimizi hazırlayalım buradan. Kamerayı şuraya koyalım. Video çekeriz. O yüzden kamera burada hazır olsun, video çekeriz. Şurada biraz yazıya çıkarıp su arayayım. Ondan sonra şurada ben telefonla yayından şunu koy, bilgisayara koyarım. Tabletlerimizi de alacağım, sıkılmasın. Bu benim tabletim. Bu da senin. Aa hepsi giyiyor. Evet şimdi kıyafet olarak bir şeye koyalım. Şimdi sen git. Koş koş koş. Evet. Kıyafetlerimizden iki tane koyalım. Sonra yirmi dört saat. Üç tane koyalım hatta. Hep daha hepsini koyalım. Ee, oyuncak olarak.